Selamlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin arkadaşlar. Mesela bu çelik tencerelerimiz ne yapıyorsak temiz olmuyor. Yani hatta temizlemişler, bak biraz çizilmiş. Şey yapmaması için, yıpranmaması için. En azından ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle az bir şey çamaşır suyu çok oldu. Neyse onunla da şey yaparız. Sonra suyunu lavaboya dökerim, lavabo yıkarım bunu. Şöyle çamaşır suyu. Özellikle yemek, şey yemekleri, et yemekleri, bir de patates falan kaynattığımızda. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Ee, şöyle süngerimizle İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben çeliklerimi özellikle böyle yapıyorum. Yoksa o karası mümkün değil, gitmiyor. Bir yöntem daha var. O biraz daha işte şey oluyor. O biraz daha uğraştırıcı oluyor. Bu daha kolay. Diyeceksiniz ki kimyasaldır, yok yapmıyoruz. Böyle güzelce sıvazlayın bulaşık süngerinizle. Ne kadar kara olursa olsun emin olun. Sanki yeni almış gibi oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle iki üç dakika sıvazlayın böyle. Ondan sonra iki üç dakika bırakın. Çok değil, iki üç dakika. Çelikler için geçerli bu arkadaşlar bu arada. Biliyorsunuz çok kara oluyor. Yani bazen geçmiyor. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle bir iki üç dakika beklesin. Bak şimdi hemen tertemiz oldu. Sanki yeni almış gibi oldu. Bakar mısınız? Bunu da şey yaptım, temizledim. Şu, bu da kapkara olmuştu. Onu da temizledim arkadaşlar. Böyle. Yani böyle etrafı içine geçerlidir aynısı. Böyle. Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bu şu bez var ya, bu bez sadece bu dezgenin üstündeki bezdir. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. Ben çok titizimdir bu konularda. Neyse arkadaşlar, şu bezimizi de mesela bakteri ürüyor, sürekli ıslak kalıyor çünkü burada. Ve ben yemek yaptığım zaman hiçbir zaman elimi şu beze sürmüyorum. Hiçbir zaman asla. Bir parça kuru sık bakalım yanınıza. Mesela eliniz yağ oldu, elinizi onunla silin. Çünkü bu sürekli bu bezler burada kaldığı için bunlar çok pis bakteri ürüyor ve gözle görünmeyen e, elimize yapışıyor. Elimize yemeğe koyduğumuz zaman bu bakteriler yemeğe gidiyor ve biz yiyoruz, çoluk çocuğumuz yiyor. Çok sakıncalı arkadaşlar. Hı. Bu arada şimdi bu bezle bütün içindeki şeyi aldı. Bak. Nasıl parladı gördünüz mü? Yeni almış gibi oldu. Hı. Şimdi bunu soğuk suyla gene durulamamız lazım. Soğuk suyla. Çok güzel durulamamız lazım bunu. Ee, çamaşır suyu kokusunun gitmesi lazım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi. Ay, telefon düşmesin. Arkadaşlar. Hani renk kaybı olmuyor. Sanki yeniden almış gibi oluyor arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Lekeden karadan eser kalmıyor yani. Böyle arkadaşlar bakın. Böyle. Çok güzel. Tertemiz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da bir tabii yani kolay, eğer ki kolay temizlenmesini istiyorsanız böyle yapın. Yok işte yapmıyoruz, kimyasaldır. Sonuçta biz çamaşır suyu her yerde kullanıyoruz. Lavabolarımızda, şu şeylerimizde. Ben bardakları yıkıyorum. Yani mesela ben bu eve geldim, bardaklar hepsi kahverengi olmuştu. Hepsini aldım ve tertemiz şey yaptım mesela. Aynen böyle bunu yaptığım gibi. Böyle.
Arkadaşlar aynen böyle kahverengi olmuştu. Yani bardak bardaklıktan çıkmıştı. Anladınız mı? Böyle. Evet, özellikle buralara içtiğimiz yer. Mesela diyelim grip, grip oldunuz evde, bir grip birisi geldi yani hasta. Anında böyle çamaşır suyuyla şey yapın. Mikrop diye bir şey kalmaz. Virüs diye bir şey de kalmaz arkadaşlar. Tertemiz olur. Güzelce suya çalıyoruz. Hiçbir şey de olmuyor yani. Tertemiz bembeyaz oldu. Bir sürü bardak vardı. Ben hepsini böyle yaptım. Evet arkadaşlar. Yapmak iste yani yapmıyorum diyenler olabilir. Yapmak istemiyorsanız yani size kalmış bir şeydir artık arkadaşlar. Sağlıklı değil diyebilirsiniz. Yapmayabilirsiniz. O sizin bildiğiniz şeydir. Evet arkadaşlar, böyle şimdi güzelce ben videoyu kapatayım. Şuradaki tencereyi yıkadım. Şu. O da aynı böyle olmuştu. Cezvelerim mesela onlar da öyle olmuştu. Çaydanlarım. Onlar da böyle hepsi tertemiz oldu. Evet arkadaşlar. Böyle işte. Neyse arkadaşlar, bu vlogun fazla uzat, uzamasın. Dediğim gibi hem pratik hem tertemiz oluyor yani. Yeter ki güzelce suyu açalım. Güzelce durulayın. Herhangi bir sorun kalmıyor yani arkadaşlar. Çeliğinize de bir şey olmuyor. Renk kaybı da olmuyor. Yani böyle. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz sağ olasınız. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. İyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.